Arkadaşımız Artin Penik aracılığıyla peşin hükümsüz insanlara kirletilmemiş bilgi, idraklere uzatılan bir ışık olarak sunuluyor.
Bütün dünya mesajım birleşsinler. Bir gün bunlar öyle bir hortlayacak ki inanın hep bütün hükümetler bunların altından zor çıkacak. Ben yirmi iki sene Avrupa'da gezdim. Amerika'ya gittim. Bunları biliyorum ben. Onun için artık tahammülüm kalmadı. Bunlara bir ibret olsun diye. Ve bunlar artık vazgeçsinler dedim. Bak samimi söylüyorum size. Bu emperyalistlerin oyunudur. Bu emperyalistlerin oyunu. Kalkınan Türkiye'yi karıştıracaklar ve Türkiye'yi yani bir harbe sürüklemek istiyorlar. Türkiye'yi harbe sokmak istiyorlar. Gayeleri bu Ermenileri rahatsız ettirmek veya ne bileyim böyle uyurdurmak, öldürmek, dünya kamuoyunun üstünde Türkiye'yi kötülemek. Ve bütün dünya hükümetlerine rica ediyorum. İnanın yine gözümü kırpmadan yine kendimi intihar ederim yani. Bakın ben e, kararımı bir saniyede değiştirdim. Kararım Fransız konsolosunun önündeydi. Çünkü başlangıçlar bunlardan başlandı. Eğer bunlar o zaman bu terbiyesizlere cezalarını vermiş olsaydı bunlar bu kadar şımarmayacaklardı. Bunlar bir avculuğu için buna göz yumdular ve bu hale getirdiler. Ben orada intihar ediyordum. Şöyle düşündüm. Dedim ki sadece bunları tutuyorlar. Daha kötü olur diye vazgeçtim gittim. Atatürk'ün huzurunda. Atatürk'ün uğruna. Çok ama çok sevdiğim uğrunda intihar etmek istedim. Yine de yapamıyorum. Hiç gözümü yummam. Kimseye danışmadım. Kendi kendime karar verdim. Bu işi yaptım. Vatanım uğruna her şeyi yaparım.
Sizi yormuyor. Birleşmeleri demiştiniz. Çok doğru.
Evet. Bütün dünya diyorum, hiç ayrım etmiyorum.
Başka?
Bunlar birleşsinler. Ne olur yalvarırım. Bunlar kökünü kazısınlar. Yoksa bir gün bütün hükümetler bunlardan zarar görecek yani. Yabancı devletlere söyleyeceğim şudur. Birleşmeyle bu anarşistler ortadan kalkar. Anarşistik suç işleyip de yakalanıp da onların ufak tefek tehditleriyle bunu örtbas ederlerse son o silah bir gün onlara çevrilir. Ve pişman olur yani bu.
Bu hareketi de daha bin defa yapabilirsiniz, öyle mi?
Bak, ne, bin, yüz bin sefer yaparım. Yüz sefer, bin sefer daha yaparım. Gözümü kırpmadan, kimseye de danışmadan. Ben vatanım için, milletim için, kardeş gibi yaşıyoruz. Türk milletine sabırlar diliyorum.
Bu son mesajından iki gün sonra Artin Penik öldü. Gerçekleri bilen ve Ermeni terörizmini protesto etmek için kendini yakan bir insanın bu son sözlerinin ötesinde bir hakikat daha vardır. yirminci asrın atomu parçalayan ve fezaya çıkan medeniyetine eriştiği bir döneminde bazı devletlerin cinayetlerin arkasında yer alması ve hakimlerinin katilleri serbest bırakabilmesi doğal sayılıyorsa, doğduğu günden beri ağlayan insanlık kıyamete kadar gözlerini silmeyecektir.